Şuraya bak ya. Şuraya bak. Niye kavga ettin? Söyler misin? Neden kavga ettin oğlum? Yapma diyorum ben sana. Ne zaman durulacaksın sen? Bakayım çenene. Bakayım şu ağzına gözüne bakayım. Dur. Dur. Puş seni ya. Dur. Konuşma. Şuraya da vuracağım. Her zaman aynısını yapıyor kirli ya. Tam kirli duruldu diyorum. Tam kirli efendi oldu diyorum. Tekrar tekrar kavga ediyorsun. Ne olacak bu işin sonu? Bilmem diye bir şey var mı? Duracaksın. Dur. Duracaksın abicim. Kavga etmeyeceksin. Yeter oğlum, ömrümü yedi. Yeter ya. Benim de kendime göre gücüm var ya. Vallahi zoruma gidiyor kirli ya. Bak sabah geldim ne güzel orada arkadaşlarla sohbet ediyordun. Bir şeyler yapıyordun. Dur. Bekle. Konuşma. Hem suçlusun hem güçlüsün kirli ya. Vallahi ya. Vallahi yapma şunu artık, yeter ya. Ney? Niye? Bağırınca zoruna gidiyor. Bu kadar onurlusun, gururlusun da niye yapıyorsun ki? Ama çocuğum sürekli söylüyorum. Bunu yapman doğru değil diyorum. Ben rahatsız oluyorum, üzülüyorum. Yanlış mıyım? Allah aşkına bir cevap ver. Yanlış mıyım? He? Zoruna gitti değil mi? Dur. Babanın ağzına tükürürüm ha. Vallahi kızıyorum ha. E şöyle eşek ya. Her birinizi bir taraftan topluyorum kirli ya. İşi gücü bıraktım. Kirli ne alemde? Kirli nasıl? Kirli ne yaptı? Ya arkadaşım yemekse yemek. İstediğini veriyorum ben senin. Ne esirgiyorum ki ben senden? He? Para mı pul mu? Ne istiyorsun? İstediğin ne? Ne esirgiyorum ben senden? Hiçbir şey esirgemiyorum. Bir dediğini iki etmiyorum kirli ya. Ben de senin kirli. Kendini beğenmiş şey. Ömrümü yedin ya. Artık bundan sonra sana karşı düşüncelerim değişti benim. Evet, düşüncelerim değişti artık. Yeter ya, bu kadar olmaz ya. Ben de insanım ya, benim de duygularım var ya. Sen beni ne sanıyorsun? Gamsız mı sanıyorsun? Hiçbir şeyi umursamadı mı sanıyorsun? He?